Merhaba arkadaşlar, Yöz T V kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Yuşa Ömer Sarı. Bugün yüzüyoruz. Kanka bayağı gıcır keyfin.
Yaşıyoruz ya.
Eee.
Exatlon bilekliklerinizi de çıkartmıyor olmanız ufak tefek şeylere kızıp gitme.
<laughs> Bu neyli?
Karışık o. Kokteyl.
Yok bu neyli?
Pa- Hepsi bence patates aromalı.
Kimse görüştüremezsin yani. Birazdan havuza gireceğim.
Aa, tadını
Ananı
Bu ne lan?
Uzun zaman sonra ilk defa böyle takıldım. Havuza girdim. Çünkü çok yoğun bir şekilde çalışıyoruz. Umuda yolculuk.
Ya bu Yuşa nerede amına koyayım ya? Lan Yuşa. Ne yapıyorsun oğlum burada?
Fincan kahvem hatırına saydım.
Hatırına saydım bir yudumluk aşkım deli sarhoş.
Bir yudumluk aşkım deli sarhoş. Kanka sen bunu yapabilir misin?
Yap lan hadi.
Bak kaç kiloyum ben?
Kaç?
yüz otuz yüz kırk kiloyum. Bak burada şunu yapacak bir delikanlı daha iyi tanımıyorum.
Tamam yap lan hadi.
Çok heyecanlandım lan.
Surprise, motherfucker.
Keşke sen
Korkmayın abi bak hadi. Bak şuna şöyle ya. Aa bu kadar. Kafanı vurdun mu?
Dur ya.
Semt atlayışı için olması gerekenler. Keko olmanız lazım. Yani o semt ruhunu, semt neşesini yaşamanız lazım. Aynen, aynen öyle. Omuzlar geride, kafa önde. Manita arıyorsun, kız arıyorsun bak. Manitayı gördün mü abi? Bu ses duyulacak. Güzel atlayış geliyor bu sefer.
Ben çekeyim de üstüme atlama.
Kadar komik.
Tamam. yüz on dört lan lan. Sırtını kessene. Evet arkadaşlar şimdi eve geldik. Sen abi bize kahve yapacak.
Çok kötü. Çok
Filtre kahve yapıyorsun değil mi? Karamel var mı?
Karamel bakalım.
Karamel varsa süper olur. Çok severim.
Görüyor musun? Biz bu ülkede anlaşamayız. Nasıl anlaşamayız bak. Adam o.
Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Beğenmediyseniz beğenmedim yazın. Ya da yorumlarda bunu belirtebilirsiniz. İzlediğiniz için tekrardan teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.